Fatih'e doğru gelin gençler. Bugün sizlerle birlikte Draw Line Puzzle oynuyoruz, oynayacağız. Gördüğünüz gibi burada tane çizimlerden böyle yapabiliyorsunuz. Ben size böyle önceki bölümde söylemiştim ya hani Draw Line Puzzle oynayacağız diye. Şimdi çizelim. Bak. Çiz. Aa, diyor ki sen de beni niye kırdın diyor. Aa, bu bulmacalar kolay basit yöntem bunlar. Ne atlayalım birkaç tanesine. Şimdi başlayalım. Dün gençler çizim oluşup hemen geleceğim. Dur bekleyin. Şimdi gençler bakın burada bir tane şimşek çakıyor vardı böyle. Bunun bir tanesini çizelim. Çiz çiz çiz. Tamam. Böylece olmuş oldu böylece. Böyle atladım demek ki. Tamam. Bunu da çizdik. Level atla. Atla. Tamam. Şimdi burada adam karşıya geçmeye çalışıyor vardı böyle. Ya karşı karşıya geçmek için çizgi çizelim. Ama adam düştük işte. Şimdi olmadı. Tekrar deneyelim. Hani Make Me Angry'deki gibi yapıldık ama. Ha işte oldu. Bir level çarptık. Ama bu haksızlık bu. Karşıdan karşıya nasıl geçtin ki ya? Kokacı adam bu. Gençler bakın burada bir tane de adam havuza bir de timsah düşüyor vardı böyle, bir de şey yapalım. Koma alanı yapalım. Böylece düşemeyecek. Tamam. Bir leveli daha atlattık. Şimdi atla. Tamam. Şimdi burada adam bir tanesi tahtaya vardı böyle, biz de daire yapalım, biz de bir tane çizelim. Aa, diyor ki boğuluyorum diyor. Olamaz uçuyorum diyor. Tamam. Bunu da atlattık. Şimdi atladık. Bu ne? Tamam diyelim. Şimdi bakın burada bir tane adam kalkın kapakına düştü. Madem öyle bir de şu alından çizersek o zaman böylece yiğitlikten kovmuş olacağız. Aa bak kovmuş oldu böylece. Kaç leveldeyiz? Level 6'dayız. Önce işte bir devamı daha için bu yüzden ben o yüzden şaşıyordum zaten. Şimdi adam bu bir tanesi yağmur yağarsa bir şişe çakacak. Madem böyle bir koruma alanına yapalım biz de. Böylece aa olmadı gördünüz mü? Tekrar deneyelim. Şimdi burada bir tane yağmur yağıyor ya. Bu olmadı. Madem öyle biz de buradan alanı bir çizgiler çizelim. Aa olmuyor. Neden olmuyorsa tabii. Dur gençler şimdi. Yeniden deneyeceğim. Aklıma bir şey geldi hemen. Gençler aklıma bir şey geldi. Ben böyle çizmek için düz alanı çizecektim. Şimdi bak burada bir tane adam bu çöplüğünde bir tanesi paraları çalmaya çalışıyor. Hadi biz de bunu karşıya çizip karşıya geçmesine sağlayalım. Hadi öyle.
Aa, bu böyle olmadı, dur. İşte bakın burada bir tane adam kediyi kaldırmaya çalışıyor. Hadi böyle biz de alana çizersek kalkanmış oluruz böylece. Böylece alana giremeyecek. Aa, ne oldu? Beni kımıklamadın dedi. Tamam. Bu levele geçtik. Şimdi burada adam bir tanesini karşıya geçmeye çalışıyor. Hadi böyle biz de ona ilerlemesine sağlayalım. Aa, olmadı. Neden olmadıysa tabii. Dur. Tekrar deneyeceğim. Dur. Şunu alanında bir tane kare yapabiliyor muyuz böyle? O da oluyor mu? Ha, oldu oldu, tamam. Aa, diyor ki tamam gelmedi diyor. Sonunda diyor. Bu arada gençler biraz boğazımda badem şişmiş. Boğazımda biraz rahatsızım ben. Bir havalı hasta olur, bir falan. Bundan dikkat edin kendinize. Sakın hasta olmayın. Tamam mı gençler? Çocuklar. Hasta olmak çok kötü bir şeydi. Sakın kendinize hastalığınıza bulaşmayın. <clears throat> Çünkü boğazım biraz rahatsız. Biraz hastayım ben. Şunun falan akıyor çünkü. Şimdi arkadaşlar burada bir tanesi adam dolaşmaya çalışıyor. Şey çakacak. Biz de orada önde bir tane arabanın önünde bir tane şuraya çizelim ki yağmur gelmesin. Ah, sonunda işte. Burada çizdik. Tamam. Ne istedik? Tamam. Tıpkı Happy Glass gibi aynı. Bunun işte Happy Glass'ın bir oyunu varmış. İsterseniz onları da bir gün onu da oynayabiliriz mutlaka. İşte şimdi bakın burada bir tane adamın bir tane füzeyle kafasına atılıyor hadi böyle. Bir de şunun alanına da bir tane şey çizelim. Kalkanı yapalım. <clears throat> Böylece kafasına düşmeyecek. Şu an level 13'teyiz. Tamam. Bunu gençler biraz bu bölümde kısa dakikalık sürebilir bazen. Sizi daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü. Videoda anında çok tamam ama 21 abone olun ki 21 de orada olsun. Logom da çıkacak. Bu arada logom için olacak. Bakın burada atamda bir tanesi şu tola bulmaya çalışıyor. Hadi biz kalkan olarak çizelim. Aa, diyor ki yardım edin diyor. Aa, şimdi diyor ki kurtuldum diyor toptan diyor. Tamam. Bu leveli de atlattık. Dur. Şöyle yapayım ki dur. Çarpar. Çarpı diyelim. Tamam. Dur, istemiyorum ben. Ne diyelim. Şimdi bakın burada bir tane adam bir tanesi ejderhayı yakmaya çalışıyor. Bak böyle biz de şu alanından çizelim. Ama öyle olmadı ki. Böyle kalkan olmadan nasıl çizebilirim ki? Dur, olmadı, dur. Tekrar deneyelim. Happy Glass gibi böyle bir şey oyun falan. Böyle Draw Line Puzzle'da sanki. Ah, diyor ki ne oldu, Sen yandın diyor. Tamam. Bunu da geçtik. Şimdi burada adam bir tanesinde şey var. Hıkık var. O karşına çalmaya çalıştık. Biz de böyle. Alarm çalmaması için bir tane alanı şey çizelim. Böylece. Aa, olmadı. Bir işte bir tek vardı, hemen geleceğim. İşte aklıma bir fikir geldi. Bunun için alanı bir tane kare çizmemiz lazım ki dikdörtgen şeklinde. O yüzden dikdörtgen şeklinde çizelim ki o adam düşmesin. Şöyle. Şöyle yapalım ki. Aa, dur işte hemen geleceğim, dur bekle. İşte bakın burada bir tane adam düşüyor madem böyle biz de alanı nasıl çizsek dur. Şöyle bir alanından bir tane bir kare çizelim şöyle. Alandan düşmesin kareden şöyle. Şöyle kapatalım elimi de. Tamam. Böylece kare dikdörtgen şeklinde yaptık. Tamam. Şu anda dünyanın en iyi şey karakterleri, en oyunun başta olanı şey karakterleri çiziyoruz. Şimdi burada bir tane adam bir tane diyor ki yardım edin diyor. Bu da ağlıyor. Bu madem böyle biz de bunun için alanı bir koysun. Aa bak işte oldu. Ve ne oldu? Gelmedi diyor. Şimdi madem. Bu arada Batman Greed'de vardı bir tane. Batman Greed'de normal bir biz kızdırıyorduk. Artık biz böyle kızdırmayacağız bundan sonra. Gençler bakın burada bir tane adamın basketbolun kafasına düşecek. Madem öyle biz de onu kızdırmamamız için bir tane şey yapalım. Böyle alandan koyalım. Böyle. Aa. Batman Greed'deki gibi kızdıracak mısın ya? İnanamıyorum. Şöyle yapalım. Alandan çiz. Şöyle. Top kafasına düştü şöyle bir tane. Aa diyor ki sen beni neden kızdırdın diyor. Tıpkı Batman Angry'e geri döndük gibi aynı şu anda düşünün. Bakın burada bir tanesi volkan patlamaya çalışıyor. Bunun için volkanı kapatmak için alevi için yere kapatacağız. Hadi böyle biz de şunu alana bir tane şeyi çizelim. Burayı çiz. Çiz. Lütfen. Olmuyor. Olmadı dur. Dur işte hemen geleceğim. Evet gençler şurada gördüğünüz gibi burada bir tanesi alan bir volkan patlamadı böyle biz. Hakan plaj de yapalım ki patlamasın. Ah bu aslında bu. Hala volkan gelmeye çalışıyor. Biz de bir şekilde kapatalım. Buraya bir daha volkan gelmesin. Ah işte oldu. Böylece volkan böylece volkan patlası böylece gelmeyecek. Gençler aklıma bir fikir geldi. Burada bir tane bir tane kalıyor. Ama biz de o elmanın kafasına düşmesi için şu alandan çizelim ki. Elma olmadı, durun ha geleceğim. İşte şimdi yapabileceğim kesin. Şuradan şöyle alandan çizelim. Nasıl ben? Şuradan şöyle kapaklar şöyle. Böyle. Ama olmadı işte.
Siz bu bölümü anlayamadığınız için ben de bölümde geçtim ben. Şimdi bunun bir tanesine düşmesi lazım. Madem böyle biz şunun alanından bir tane çizelim ki düşsün şöyle. Şöyle. Ama dur. Tekrar çizelim. Dur. Şunu yukarıdan bir çizelim. Ondan sonra böyle bombayı düşsün şöyle. Aa, gördünüz mü? Nasıl bombaya düştü ya? İşte böyle bombaya düşersin böylece. Gençler burada bir tane sevgilisi ve adam burada düşüyorlar vardı böyle. Çok büyük alanda bir tane düşmesinde. Gençler bakın burada bir tane sağdan bir tane şey yapmaya çalışıyor. Vardı böyle. Bir de onun babasına kafasına düşürmesine sağlıyor şöyle. Böylece kafasına düşemeyecek. Aa, olmadı, dur işte. Dur. Bir daha deneyelim. Şöyle yapalım. Şöyle yan yana şöyle. Mesela. O şöyle. Hadi olsun bu sefer. Ama gençler bakın burada bir tane adam timsaha düşüyor bari böyle. Bir de karşı tarafa bir köprü kuralım. Hadi böyle. Böylece düşemeyecek aşağı. Tamam. Bu leveli de atlattık. Şimdi next diyelim burada. Bakın burada bir tane adam topu kafasına vuracak. Hadi böyle. Ve bu arada böyle burasına kalkan yapalım biz de. Bu için vurmayacak. Aa bak bunu da topu oraya vurdu. Tamam. Bunu da level atlattık. Şimdi burada bir tane adam karşıya geçecek. Biz edeceğiz. Dur. Hem de hemen geç. Gençler bakın burada bir tane ben görev yaptım. Bir baktım karşıya geçirdim ben şöyle. Bir baktım yaptım. Şimdi bakın bu bir tanesi benim sevgilisi bir tane de olacak var böyle topu kafasına düşmesine sağlayalım şöyle. Ama olmuyor bir türlü. Ne oldular ama. Olmamaları lazım şöyle. Hani güzel gibi var ya, orada olmamaları lazım. Şöyle top kafasına bir geçirelim şöyle, pat diye düşsün. Greg McGree'deki gibi onları kızdırdık şöyle. Çünkü Happy Glass gibi aynı. Bu aynı Happy Glass gibi benziyordu. Böyle işte aklıma bir fikir geldi. Madem öyle o topu kafasına düşmesi için şuraya şuraya gitmesi lazım. Ama madem öyle buraya topu kafasına çarpacak ya, o yüzden çünkü. Ben bu bölümde anlayamayacaktım zannettim de anlayamamıştım. Dur, kusura bakmayın gençler. Biraz yanılmışım mesela. Allah gençler burada dikene düşecek madem öyle şunun için KK yapmamız lazım. Çizelim şöyle. Adam düşmesin sakın. Oh, bu böylece dikene düşmedi. Tamam. Dikene bakmadı böylece. Tamam. Ne istedik? Şimdi aa bir tane burada adam bir tane de şey vurulacak. Madem öyle onun için şey çizelim. Engellesin şöyle. Vurmasın. Hah tamam. Böylece vurulmadı.
Tamam. Böyle böyle de atlattık. Şunu ne yapsak? İşte bu böyle bir şey olamaz. Bu kapı topu şey bombaya şey gelecek madem onun için kalkan yapalım. Buna gelmesin sakın. Tamam. Ama bu haksızlık mı ama ya. Gençler ben yaptım bu arada. Ben bu arada şimdiye çektim, bir baktım başardım sonunda. Şimdi normal puzzle diyelim. Tamam. Next diyelim burada. Next. Tamam. Şimdi aa bakın burada adam bir tane de şeye çarpacak. Böyle böyle biz de şeyi kapatalım üstümüze. Böylece şey taş kafasına gelmesin böylece. Tamam. Aa ne oldu diyor. Sonradan bokluyorum diyor. Tamam ne dedik. Aa bakın burada bir tane adam füzeyle şey bulacak. Bizim adım ben ne yaptım? Şunu şöyle mi çizsek? Bunu böyle engelleme mi çalışsak? Ha anladım. Tamam. Böyle çizmesini sağladık. Diyor ki adam. Ne oldu bana füze gelmedi diyor. Tamam ne istedik? Şimdi burada adam bir tanesi kafasını bir tane suyu orasını düşürecek. Dur işte hemen geleceğim. Dur duraklatayım bir hemen geleceğim. İşte bu bölümde tanım anladım ne dedi bu. Orayı çizeceğiz ondan sonra şey yapacağız. Tamam anladım. Anladığım kadarıyla. Şimdi burada bir tane sağda telefona bakıyorum. Telefon kırması lazım ki şöyle düşsün şöyle bir tane. İşte şey ilerledim biraz çizdim şöyle tamamdır yaptım. Biraz çizdim. Ben böyle bir şeyle çizdim yaptım. Şimdi aa bakın burada bir tane adam şey düşecek. Bir tane düşecek. Biz de orayı çizersek böylece içine düşemeyecek. Hani dikene düşemeyecek o yüzden şimdi. Tamam. Şimdi tamam. Şimdi ne diyor burada? Very important festival diyor. Tamam. Next dedik. Şimdi alda bir tanesi avda bombayla vuruluyor. What? Adama niye bomba atıyorlar? Bu ne? Makine iki tane niye makine var hakikaten? Allah Allah. Allah iki tane makineyle niye vuruluyor acaba?